Secu, Dhanak'ın hangi rolü oynadığını biliyor musun?
Evet. Hayır.
Babam geldiğinde onunla prova yapacağım.
Bugün Ranak'a gerçeği anlatacağım. Babası olduğumu söyleyeceğim ona.
Baba!
Raghu gerçekten Dhanak'a her şeyi anlattı mı?
Bak, babam gelecek demiştim. O geldi. Şimdi karar verdiğimiz gibi ben prensim ve o da babam da kral.
Babam değil, canım babam.
Aa, üzgünüm. Oyunumuz gerçekten muhteşem olacak. Canım babam.
Şu hale bak. O kadar şanssız bir babayım ki oğlumdan uzak durmak zorundayım.
Ben senin oğlunum. Sözünüzü yerine getirmek benim görevim.
Ama oğlum, ben senden ayrı yaşayamam.
Öyle söyleme baba. Oğlunuz yakında size geri dönecek.
O anı dört gözle bekliyorum oğlum.
Vay canına, bu amca harika bir oyuncu.
Zaten bu oyunu yazan da o. Anne, oyunculuğum nasıldı?
Evet. Buraya gel oğlum. Çok güzel. Sen en iyisisin. Hı? Sen dünyanın en iyi oğlusun. Sen benim oğlumsun.
Ama anne, senin sayende iyi oldum. Bana iyi olmanın gerçek anlamını sen öğrettin anne.
Amca, kötü insanlardan nefret ediyorum. Ben iyi bir çocuğum. Büyüyünce annem gibi olacağım. Polis memuru olacağım. Ve kötüleri hapse atacağım. Ben iyi bir çocuğum.
Kötü insanlardan hep uzak dur. Onlarla asla arkadaş olma.
Söz veriyorum anne. Seni seviyorum.
Oğlumuzu elimden geldiğince iyi yetiştirdim Raghu. Bu kadar küçük yaşta bile doğruyla yanlışı ayırt etmeyi biliyor.
Peki ya Dhanak babasının Dombivli'nin hırsızı olduğunu öğrenince o zaman benden nefret mi edecek acaba? Ne yapacağım?
Alo? Aa, evet Aksay, toplantı için çıkıyorum.
Bir haber vermem gerekiyor.
Ne haberi?
Oberya grubuyla birleşecektik, hatırlıyor musun ha? Sana anlatmıştım hani. Ama R G adında da bir şirket var.
Arji? Bu şirketi daha önce hiç duymadım.
İki gün önce bir sözleşme imzaladım ama şu anda teknik olarak artık o grup için çalıştığımız haberini aldım.
Bu Arji'yi biliyor musun? Hiç duydun mu onları?
Nereden geldiğini ya da kim olduğunu hiç bilmiyorum ama araştıracağım. Her neyse Dhanak, senden bir iyilik isteyeceğim.
Evet, söyle.
Dinle. Şirketin sahibi bugün villasında bir parti veriyor. Sanırım onun yeni villası. Güvenlik düzenlemeleri için bir posta aldım. Bunu senin halletmeni istiyorum.
Yapabilir misin?
Aksay, ama bu gece çok zor. Hem babam hem de Secu evde değil. Ranak'ı böyle yalnız bırakarak nasıl giderim?
Dhanak, Ranak'ı da getirebilirsin.
Ama iş partisinde çocuk olur mu?
Biliyorum ama çocuklarını getiren birçok misafir var. Lütfen hayır deme. Ve teknik olarak Arji grubu şirketimizin sahibi. Ve şirketimizin düzgün işlemesi için patronlarını etkilememiz gerekecek. Yani lütfen.
Ama...
Arji de gelecek. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama her kimse o çok önemli. Ona bir şey olmasını asla göze alamayız.
Tamam. Sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Kim bu Arji?
Arji. Kim bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.